Merhaba sevgili koçlar. Bugün zihninize takılan önemli bir konu üzerinde çalışmalar yapmayı düşünebilirsiniz. Yalnız kalmak, detaylı çalışmanıza imkan verebilir. Gün sonunda ortaya çıkardıklarınız ve değerlendirmeleriniz üzerine ayrıntılı bir raporda hazırlayabilirsiniz. Bugün 10 Ekim 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Başak Burcu'ndaki Ay 01.13'te boşluğa girecek ve tüm gün boşlukta kalacak. Günlük birikmiş işlerle ilgilenebilir, detay gerektiren çalışmalar yapabiliriz. Ruhsal olarak gergin ve huzursuz hissedebiliriz. Çevremizdeki kişilere karşı aşırı eleştirel davranmamız mümkün. Sağlık ve hijyen konularında hassasiyet artabilir. Ay boşluktayken önemli girişimler, anlaşmalar ve alışverişlerde verim düşebilir. Bu nedenle mümkünse ertelemek daha doğru olabilir. Bugün rutin konularla ilgilenebilir, dinlenebiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz